Allah rızası için bir 5 lira, 5 lira Robux alacağım abi lütfen ya. Hiç Robux'um yok. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir başladığımız bir oyun. Abi bu oyunda niye fakiriz? Biz hep böyle fakir mi kalacağız diyenleri duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar, fakir kalmayacağız. Yavaş yavaş zenginleşeceğiz. Her saniye para kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Sol tarafta para barımızı görüyorsunuz. Bakın 60 oldu, 61 oldu. İlerliyor yavaş yavaş. Tipimiz de tabii ki yavaş yavaş değişecek arkadaşlar. Abi selam. Selam kardeşim, bir saniye. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi tipimiz değişecek ama ne zaman değişecek inanın bilmiyorum. Upgrade'ler var. Acaba bu upgrade'lerle alakalı bir şey mi? Onu da bilmiyorum. Sanırım parayla upgrade yapabiliyoruz. Ana bir saniye bir saniye. Ama henüz o kadar paramız yok. 100 dolar biriktiğinde petlerimizi upgrade yapabiliyoruz ama bir şey diyeceğim. Bizim petlerimiz yok abi. Petler nereden alınıyor? Aha pet burada galiba. Ama bu Robux'lu. Oğlum daha benim üstüme giyecek kıyafetim yok. Robux'lu pet alabilir miyim sence ya? Bana diyor ki 349 Robux ver. Vermem. Onun haricinde ana burası VIP alan mı? Abi zengin olabilirdik ama <gasps> giremiyoruz. 149 Robux istiyor. Uf, fakirlikten nasıl kurtulacağım abi? 130 param oldu arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir şekilde şuraya tırmanacağız galiba. Bir saniye. İlk önce bu kuleye tırmanmamız lazım. Aha, bayağı güzel zıplıyorum lan. Hop, ama burada takıldım. Abi biraz daha zıplamam lazım. Şu upgrade'lere bakalım. Kıyafetimizi upgrade yapabiliyoruz şu an. Bakın mesela şimdi kıyafeti upgrade yaptım. Aha, birazcık daha az fakir gözüküyorum. Pantolonumun paçaları falan da böyle yine yırtık pırtık ama eskisi kadar fakir değil. <laughs> Ama bu saçlarımı halletmem lazım. Bu saçlar ne? Bu sakallar ne arkadaşlar? Böyle olmaz. Şu halde okula gittiğimi düşünseniz arkadaşlar. Kapıdan giriyorsunuz şu halde, tamam mı? Müdür ne derdi arkadaşlar? Sizi bu kılıkla görse müdür size ne derdi? Söyleyin bakalım. Yorumlara yazın. Çok merak ettim. <laughs> Bu arada ödüllerimiz gelmiş. Aa, 250 para gelmiş abi. Hemen topluyorum. Hop, bir kere daha zıplayayım. Olmadı. Şimdi hızımı artırabiliyorum. Şapkayı oğlum şapkalar falan var. Nerede oğlum bu şapkalar falan madem? Neyse bunları bulacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Şu kuleye bir çıkalım. Hayır. Heh, çıktık. Tamam arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu arada elimizdeki ne abi? Bir saniye. Şöyle bir bakalım. <laughs> Aa, ağzımıza gel. Ne lan bu? Bunda bir şey mi içiyoruz abi? Anlamadım ki. <laughs> Aha vallahi çıktık. Arkadaşlar bize bayağı bir para verdi. Yan tarafa geçmemiz için bizler ne istiyor? Bütün upgrade'leri 2 level yap diyor. Buraya geçeceksin diyor. Yani şuradan upgrade'lerimizi hepsini 2 level yapacağız. Mesela pet'i upgrade ettik. Yanımıza pet belirdi mi? Aa, pet geldi. Demek ki pet'i böyle alıyoruz abi. Tamam, süper. Şimdi bu 2 level, bu 2 level. Bunu da 2 level yaptık. Bunu da 2 level yaptık. Bir saniye. Aa, gözlük geldi ama gözlük kırık. <laughs> Neyse, saçlarımız sakallarımız gitmiş arkadaşlar. Bayağı bir gelişme var yani. Şimdi elimizdekini de geliştirebiliyoruz. Bakalım. Aa, çivili sopa oldu. Bununla vuracağız mı bir şeylere? Ha, harbiden vurabiliyoruz ha. Onun haricinde bir 100 dolar daha harcayacağım. Evim olacakmış. Evim mi vardı benim abi? Ben bilmiyordum ki evim olduğunu. Aa, yan tarafa geçebiliyoruz. Aa, benim evim varmış, uzakta gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Ama oraya nasıl gideceğiz? Aa, evlere doğru gidebiliyoruz. Bir saniye. Keşke ilk evimizi de görseydik. Şuradan bakıyorum. Aha. Nerede lan benim evim? Arkadaşlar fakir evleri şu tarafta. Galiba benim evim burada. Anlayamıyorum ki, üstünde yazmıyor ki abi. Sanırım ilk ev şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çadırda kalıyoruz. Yanda böyle bir tane ateş var. Aha arkadaşlar evimi buldum, bakın burada yazıyor. Evim buymuş arkadaşlar ya. Resmen çöplük ya. Uf, neyse. Arkadaşlar birazcık daha zengin olup şöyle villalar yaptıracağım kendime. Şimdi bu yan taraftaki kuleye tırmanmamız lazım arkadaşlar. Yan taraftaki kule ne veriyor acaba? Aa, yerde yataklar var arkadaşlar. Burası da evsizlerin mekanı galiba. Yerde yataklar falan var ama yatamıyoruz. Bunlara vurabiliyoruz mu acaba? Aa, burada obi var. 25 coin veriyormuş. Bu obiyi bitirebilir miyiz? Ne dersiniz? Bence bitiririz. Basite benziyor çünkü. Allah! Hop. Vallahi bitirdik. Ama 25 paraya değer mi bilmiyorum. Arkadaşlar yan taraftaki bölümü açmak için sanırım her şeyi 3 level yapmamız lazım. Burada yazmıyor herhangi bir şey ama şu an uydurdum bunu. Şimdi upgrade yapalım. Arkadaşlar şimdi petimizi mi upgrade yapsak, tipimizi mi? Ben tipimizi bir upgrade yapacağım. Bakalım ne olduk. Aha! Arkadaşlar normal insana benzemeye başladık. Standart kıyafetlerimiz var. Yani normal zenginlikteyiz artık. Fakir değiliz. Ama üstümüzde hala fakir yazıyor. Çaktırmayın. Poor fakir demek. Ödülleri de toplayalım. Random upgrade skip. Yani random bir şekilde bir tane upgrade'imiz 3 level olacak. Ama ben bunu şimdi yapmak istemiyorum. Birazdan yapacağım. Çünkü şu anda upgrade'ler ucuz zaten. Ya da vazgeçtim ya. Basıyorum. Yaptım valla. Aa, tipimiz değişti. <laughs> Tipimiz upgrade oldu arkadaşlar. Birazcık zenginleştik sanki ha. Vallahi güzel kıyafetlerimiz olmaya başladı. Şöyle bir çıkalım yukarıya doğru. Oo, bayağı bir bölüm var ha yan taraflarda. Acaba bu upgrade'ler nereye kadar gidiyor? Çok merak ettim. Bir sonraki kıyafet upgrade'i için 2000 dolar para istiyor benden. Çüş! Arkadaşlar epey bir bekledik. Yani bu zıplama gücü nasıl gelişiyor bilmiyorum ama parayla orantılı olduğu kesin. Gördüğünüz gibi. Bir saniye. Hop, göreceğiz şimdi. Aa, alakası yok. Şu an mesela çok paramız var ama az zıplıyoruz. Oğlum bizim gücümüz nerede o zaman? Birisi bize gücümüzü söylesin lütfen ya. Bakın parayla alakalı değil. Neyse upgrade yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi upgrade yapmamız lazım. Şimdi speed'imizi artırabiliyoruz. Yani koşma hızımızı. Tamam, bunu artıralım abi. Bakalım. Yani çok da bir şey fark etmedi gibi ama illaki fark etmiştir. Şapkamızı upgrade ediyoruz ve aa, köpekleri seviyorum diye bir tane böyle şapka geldi arkadaşlar. <laughs> Gayet tatlı gözüküyor. Yan taraf hala kapalı bu arada. Şöyle zıplamaya devam edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama gücümüzü görseydik iyiydi. Ve hala fakiriz. Poor yazıyor. Aa, 1.5K coin. Hemen topluyorum. Bakalım. Oo, şimdi level 3 olmayanların hepsini level 3 yapabiliriz. Evimizi level 3 yapalım. Elimizdekini level 3 yapalım. Level 3 olmayan petlerim var. Petimi de level 3 yaptım arkadaşlar. Aa, Elimde ne var? Şeker mi var? Ne bunlar, yumurta mı? Çok güzel şeylere benziyor ama anlamadım. Ve yan taraf açıldı arkadaşlar. Bu arada evimiz, yani villamız mı artık bilmiyorum. Bir şeyler gelişti. Ona da bir bakmam lazım. Baksanız arkadaşlar, elimizdeki sepetten böyle bir şeyler çıkıyor. Yıldızlar falan çıkıyor. Aha arkadaşlar, evim Brookhaven'daki fakirin evine benzemiş. Vardı ya bir tane. Aha ne oluyor oğlum? Baga girdi. Burası benim evim ama giremiyor. Tavanından mı gireceğiz bunun? Buradan mı giriliyor? <laughs> Aha hiç yoktan cipsimiz var arkadaşlar. Lay's klasik varmış. Oo severim mis. Yataklar var burada. Minecraft'taki yataklara benziyor bu da. Çıkamıyoruz mu? Tamam çıktık. Güzel güzel. Yavaş yavaş evimize düzeliyor arkadaşlar. Geri dönelim hızlı bir şekilde para kasalım. Bu arada 1024 paramız oldu oğlum. Petimizi artırabiliriz. Petimiz bize muhtemelen güç veriyor derken arkadaşlar kıpkırmızı gözleri olan bir yarasa petimiz oldu. Yeni bölgeye geçtim. Yerde mantarlar falan var. Vallahi ne işe yaradıklarını hala bilmiyorum. Buradaki obiye bakalım. Her bölümde farklı bir obi mi var abi? Buradaki obi 50 coin veriyormuş. Şöyle. Aa. Hah, aldım parayı arkadaşlar. Vallahi yanacağım zannettim ha. Bu arada bu kuleyi bitirdiğimizde kazanacağımız para burada yazıyormuş. 700 coin kazanacakmışız. Ve arkadaşlar kuleyi bitiriyoruz ve bitirdik arkadaşlar. Keşke yukarıda kalıp manzaraya bakabilsek. Bu arada epey bir coin'imiz oldu. Upgrade yapabiliyor muyuz? Evet yapabiliyoruz arkadaşlar. Hızlı koşma update'i var ama ben şapka update'ini yapıyorum ve tipimize bakıyorum. Aha çok tatlı olduk arkadaşlar. Baksanıza şu tipe. Kıyafetimizle şapkamız baya bir uyumlu oldu. Yani ilk halimizden eser yok şu an. <laughs> Yavaş yavaş zengin oluyoruz arkadaşlar. Bu arada şu yan taraftan acaba zıplayarak şeye gidebilir miyim? Diğer haritaya gidebilir miyim? Şöyle deneyelim abi. Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Aha geçemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kuleyi de bitirebilecek kadar güçlendik. Ve fakir değiliz artık. Affordable diye bir şey yazıyor. Ne abi bu? Bir saniye bakacağım. Ekonomik demekmiş bu. Bütçeye uygun demekmiş. Vallahi hiçbir şey anlamadım ama arkadaşlar herhalde güzel bir şey. Artık fakir değiliz. Şimdi evimizi mi upgrade etsek? Elimizdekini upgrade ediyorum arkadaşlar. Elimize ne geldi? Aha. Ne diyor? Yumurtalar yemek için değildir diyor. Avlanmak için değildir diyor abi. Yumurtaların hakkını savunan bir pankart var sanırım <laughs> elimizde. Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım ya. <laughs> Ne alaka abi? Like abone demiş Nihat arkadaşlar. Harbiden bir like atın, abone olun. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu arada yan tarafa geçmemiz lazım artık ve ödüller gelmiş. Random upgrade diyor. Hemen topluyorum. Acaba ne verdi? Aha şapkamız değişti. <laughs> Kaptan şapkası mı? Ne abi bu? Çok güzel bir şey. Şimdi bu 3 level'ları 4 level yapmam lazım. Neyse şurayı hızlı bir şekilde bitireyim arkadaşlar. Hızı geliştiriyorum. Evet bu sefer gelişti. Bundan sonra evimi geliştireceğim. Yan taraf açılacak ve evimize bakacağız arkadaşlar. Ve bu kuleyi de bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Hadi bakayım. Evet bitirdik arkadaşlar. Oo süper. Aa burada kaldık. Bu sefer manzarayı inceleyebiliyoruz arkadaşlar buradan. Acaba bug'a mı girdi? Aa düzeldi.
<laughs> Geldi paramız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha upgrade yapacağım. Evet, 4 level olmayan sadece ev upgrade'i kalmıştı. Ve yan taraf açıldı. Ve normal olduk arkadaşlar. Normal bir zenginlikteymişiz şu anda. Daha da zengin mi olacağız abi? Süper. Evimize bakacağız birazdan arkadaşlar. Merak etmeyin. Burası 1.2K veriyormuş. Tamam abi, süper. Bana uyar. Ve buranın obisine bakalım. Arkadaşlar buranın obisi de 90 coin veriyormuş ama gerçekten gerek yok ya. Zaten bir önceki obi ile birebir aynı yapmışlar. Petimi upgrade ediyorum arkadaşlar. Oy oğlum. Harbiden bir şey değil mi? Zengin peti oldu ha. Efsane bir şeymiş ya bu. Arkadaşlar hızlıca kasılmaya devam ediyorum. Gerçekten kasılması kolay değil. Bayağı bir zorlaştı. Ama merak etmeyin, zengin olacağız. Arkadaşlar 5000'den fazla para biriktirdim. Şimdi reset atacağım, tamam mı? Evlere gideceğiz. Bir evimize bakacağız. Ondan sonra evimizi bir upgrade edeceğiz. Acaba evimiz nasıl olmuş? Şöyle bir bakalım. Aa, arkadaşlar bu bizim evimiz. Tamam mı? Bayağı bir güzel olmuş. Bir önceki halini hatırlarsınız zaten. Oğlum mutfağa falan bakın. Oha, televizyon. Hem de böyle Netflix'e falan girebiliyoruz. <laughs> Güzel. Koltuklarımız var ve o çok güzel bir yatağımız var. Oha, bilgisayara bakın arkadaşlar. Apple bilgisayarımız var. Çok güzel abi. Süper bir evimiz oldu. Banyomuz da çok güzel. Şimdi evi de upgrade edeceğim. Daha güzel bir evimiz olacak arkadaşlar. Bakın şimdi. Evi upgrade ediyorum ve oy, villam oldu. Abi yemin ediyorum villam oldu. Bir saniye şunu bir elimizden bir çıkartalım ha. Yine efsane bir televizyonumuz, koltuğumuz ve mutfağımız var. Üst katımız var artık. Evimiz iki katlı çünkü. Güzel bir bilgisayarımız, güzel bir yatak odamız var arkadaşlar. Ve burada da balkonumuz var. Çok güzel abi. Üst kat var mı? Üst kat yok. Burada da pervane varmış arkadaşlar. Çok güzel bir dolabımız var. Kıyafetlerimiz var. Baya bir zenginleştik ha. Süper abi. Muhteşem muhteşem. Acaba bir sonraki level'da yeni bir ev var mı? Onu da çok merak ediyorum. Bir saniye bakayım. Yeni ev var arkadaşlar. 5000 dolara yeni ev alabiliyoruz. O zaman birazcık daha para biriktirelim. Ama şöyle bir hızımızı artıralım arkadaşlar. Ha. Eskisinden daha hızlı koşalım. Elimizdekini de bir upgrade edelim arkadaşlar. Ne aldık şu an bakalım. Asa aldık arkadaşlar. Hoho. Zengin itemleri almaya başladık bile arkadaşlar. Çok iyi, çok güzel. Şimdi ben birazcık daha para kasıp geliyorum. Ve bu arada parayı kasmadan önce arkadaşlar random upgrade skip diye bir şey gelmiş. Hemen basıyorum. Acaba ne upgrade oldu? Evet, pet upgrade olmadı. Elimizdeki upgrade olmadı. Ne upgrade oldu abi? Ev de upgrade olmamış. Şapka değil. Aa, hızımız upgrade olmuş. Max level olmuş arkadaşlar. Artık çok hızlıyız. Güzel güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kasılıp geliyorum. Arkadaşlar sanırım yan tarafa geçebileceğim. Şu clothing yani kıyafetimizi de upgrade ediyoruz ve yan taraf açılıyor ve kıyafetime bakıyorum. Abi süper oldu. Şapkamla aynı böyle kıyafeti şey yaptık. Bu ne abi? Bu kaptan kıyafeti mi? Ne kıyafeti? Ben anlamadım ama süper. Mavi ağaçların olduğu yere geldik bu arada. Burada daha da fazla para kazanıyoruz ve son bölüme geldik abi. 2.5K veriyormuş burası bize. Şimdi ben burayı bir bitireyim abi. Ondan sonra evimizi bir upgrade edelim. Evimize bakalım. Ve arkadaşlar bu kuleyi de bitirdik. 6000 paramız oldu. Neyi geliştirsek? Kıyafetimizi mi geliştirsek arkadaşlar? Bakalım Ne verecek? Kıyafeti maxladık ve en zengin kıyafeti giyiyoruz abi. Altın kaplama kıyafet yapmışlar. <laughs> Çok iyi ya. Ben en çok ev upgrade'ini merak ediyorum arkadaşlar. Ev upgrade'ini yapıp eve bakalım be. Ve arkadaşlar en büyük ödülümüz 10K, yani 10.000 para ödülümüzü alıyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Bug'a girmiş, hemen geldi. Şimdi de kuleyi bitireceğim. Ondan sonra her şeyi sanırım sonuna kadar upgrade etmiş olacağız. Hadi bakalım. Hoppa. Kaç paramız olacak şimdi? Yine bug'a girdi. Hadi abi, 22.000 paramız oldu. Süper. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım mı hatta? Eve gidelim bir. Evimizi bir upgrade edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim ev bu. Şimdi evi upgrade ettim. Bakalım ne gelecek. Oo, daha lüks bir villa geldi arkadaşlar. Dur bir saniye. Evi de max level'ladık. Yani bu bildiğiniz zengin villası oldu. Piyanomuz var. Evet. Zengin evlerin olmazsa olmazı piyano arkadaşlar. <laughs> Yatağımız var. Yatak zaten var. Koltuklarımız daha rahat. Onun haricinde üst katımıza çıkıyoruz. Üst katımızda güzel bir mutfak, yemek odası ve burada da balkonumuz var arkadaşlar. Jacuzzi'miz var abi. Süper. <laughs> Güzel güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Yeni evimiz öncekine göre muazzam. Şimdi diğer her şeyi upgrade edebiliyor muyuz? Petlerimizi upgrade edebiliyoruz. Arkadaşlar elimize böyle bir küp geldi. İçi altın dolu. Üstünde de böyle 4 yapraklı yonca var. Yani bu şans getiriyor. Onun haricinde maxlayacağımız hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şöyle son bölgeye bir bakalım. Bu arada şapkayı upgrade etmemişiz. Pardon arkadaşlar. Oha! <laughs> Efsane olduk arkadaşlar. Harbiden var ya. Her yerimiz altın kaplama oldu. Petimize de bakmadık. Petimiz de altın kaplama oldu. Nasıl parlıyor baksanıza şuna. Süper abi. Süper rich olduk. Yani süper zengin. Son bölümü açmadan süper rich olmayı başardık. Son bölümü açmadan süper rich olabildik. Acaba son bölümde ne var? Arkadaşlar son bölüme geldim. Buranın obisi 650 coin veriyormuş. Burada bir tane rebirth var. Rebirth atarsanız diyor ama rebirth yeri yok. Bir saniye. Aa, 25K coin'e rebirth atabiliyormuşuz. Her şey sıfırlanıyormuş. Abi ben niye her şeyi sıfırlayayım? Oyunu bitirdim zaten. Buranın tower'ı yani kulesi de 5K coin veriyormuş ama biz her şeyi aldık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyun bittiğine göre size veda edebilirim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.